Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz de hocam bu nedir ya?
Ne nedir Emre? Niye şortla geldiniz?
Şu. Ne bileyim o kostümcü verdi dedi şortla çıkacaksınız. Biz şortla çıktık hocam.
E, çekimden sonra halı saha maçı var demiştim. O yüzden olabilir.
He. Olur hocam da kazak da gelmiş bu.
Tam ben onu diyecektim hocam. Biz hem şortla hem de kazakla niye duruyoruz?
Ya onu da mı bana soruyorsunuz arkadaşlar? Ne bileyim ben. Ben şu an çekim için geldim. Çekim sonrası halı saha var.
E bize de kostümcü şort giy dedi. Ben de giydim geldim. Ondan sonra.
Neyse yeni bir mekandayız. Onu da fark ettiniz inşallah.
Evet hocam. Güzel olmuş. Yeni mi yaptırdın?
Kanal büyüdükçe mekanda yenilenmiş.
Neyse arkadaşlar. Bugün ben buraya gelirken e, bakıyorum şöyle. Hani bayanlara bakıyorum. Böyle dar dar pantolonlar giyiyorlar. İçine de giremiyorlar.
Evet hocam.
Girmeyi de beceriyorlar ama nasıl oluyor bilmiyorum yani.
Hocam onu ben de dikkat ettim. Nefes al, teni nefes almıyor. Böyle sıkmış bacağı.
Heh, tam ben şu an işte ben de onu merak ettiğim için bugün dedim ki hazır elimde böyle iki tane çok kıymetli arkadaşlarım varken ben bunu bir deneyeyim dedim.
Ama nasıl giriyor? Yok canım.
O yüzden böyle giyindiniz. Halı saha maçı falan yok. Şimdi ben yanımda prodüksiyona kıyıp pantolon getirdim. Ne oldu Mustafa?
Yok hocam bir şey yok. Dinliyorum sizi.
Hoşuna gitti.
Yo, hoşuma gitmedi. Zorlanacağım biraz da onu düşünüyorum.
Hocam şimdi biz o, o çekilen eziyet, o içine girme eziyeti mi yapacağız biz?
Yok yok. Gayet iyi olacağını düşünüyorum. Yok, bence siz bu bayanların yaptığı her gün o daracık pantolonlara giriyor ya.
Tamam.
Dedim ki Emre ile e, yaparatörümüz Emre ile aşırı dayanıklı Mustafa da bunun içine girebilir. Ben biliyorum, size inanıyorum. O yüzden bugün bunu deneyeceğiz. Girebilirsiniz bence.
Ben çok inanmıyorum da. Hadi.
Evet, al Emre sen bunu al. Mustafa sen de bunu al.
Hocam bu ne ya? Çocuk pantolonu bu.
Yok, normal bildiğim bayan pantolonu ya. Normal standart Türk bedeni.
Standart mı?
Hocam benim bir baldırım yarıya kadar gelir hocam. Daha yukarı çıkmaz bunda.
Yok, bence olur. Bence güzel olur. Bir deneyin en azından.
Ayağa kalkabilirsiniz demişti. Hocam bu tight gibi ya.
Evet, oturarak daha güzel oluyor. Oturun.
Bu ne böyle?
Kalkmayın.
Bunu soktum da hocam bundan umutlu değilim. Bu benim bacak biraz.
Yalnız pantolonları geri götüreceğim. Yırtmayın arkadaşlar. Evet.
Yavaş.
Hocam bu insan evladı yapıyor mu bunu?
Evet, bayanlar her gün içine giriyorlar onu.
Benim burada kaldı bu yalnız.
Mustafa devam et.
Tamam hocam.
Oldu mu?
Nereye tamam? Hocam buna geniş almışsınız. Benimkine bak. Çatalımda kaldı.
Mustafa'nın netice biraz daha geniş olduğu için öyle yaptım.
Tamam hocam. Ben tamam hocam, giydim ben.
Tamam Mustafa, dön bakayım çevrende şöyle bir.
Dönmeyin hocam.
Dön dön. Yırtıldı mı? Ne oldu?
Dersin hocam.
Dönmeyin daha iyi hocam. Tamam mıyız hocam? Çıkalım.
Bir dönsen diyorum ya. Seyirci görmek ister yani.
Adana merkez mi?
Bakalım.
Ben alana giremedim ama.
Mustafa sen girmemişsin ki daha. Yarısı duruyor.
Tamam girdim hocam.
Ya dur.
Ya yardım edeyim mi hocam girmesine?
Yardım et Emre'ye.
Arkamı şey, arkamı sok.
Asla girme, kızım zaten arkası.
Arkadaşlar çek, kayıttayız.
Tamam ben de girdim.
Emre tişörtle kapatma.
Çok çekici oldum ha.
Keşke girmeseydin ya.
Hocam tişörtü kapatayım.
Tamam, bir koltuğun üstüne çıkar mısınız arkadaşlar ayakta?
Ben gene çok çirkin olmadım ama.
Koltuğun üstüne mi?
Koltuğun üstüne bir çıkar mısınız?
Bir dakika hocam, fermuarı açık unutmuşum.
Hocam.
Ama ufaktan bir gideriniz var.
Çöksem ama gidecek ama.
Bir yok yok oturmayın.
Çökeyim mi?
Ayakta koltuğun üstüne çıkın.
Hocam kızlar bunu her gün yapıyor mu?
Evet, rahatsız mısınız oldunuz?
Rahatsız mı? Ne demek hocam? Şu an alt tarafım nefes almıyor.
Niye? Nefes sen normalde alt tarafından mı alıyorsun?
Belden aşağım uyuştu. Yani o deri, deri anlamında derin nefes
<laughs> Gene
He tamam, yanlış anladım, özür dilerim Emre'cim.
almıyor. Hocam oksijen, benim vücudum komple oksijen alıyor.
Doğru doğru şu an.
Bir tek buradan almıyorum ben delikleri. Her tarafımda delik var benim.
Hadi çıkalım şuradan.
Tamam, bir koltuğa çıkın.
Hocam yırtılır ben çıkarsam.
Bir şey olmaz, dur bakalım, yırtılmaz. Dikkatli çık.
Aslında fena durmuyor hocam ha.
Hocam hep çatalım matalım açıldı benim.
Vücut şey hocam.
Tamam ben alana giremedim valla. Bana en darını vermiş. Tamam mı hocam?
Evet, çok güzel oldu. Emre ne yapıyorsun?
Hocam o havaya girdim. Dar ya. Çekici hissettim kendimi öyle.
Tamam arkadaşlar, çıkabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Oluyormuş demek ki.
Böyle dışarı çıkmayacağız değil mi hocam?
Yani siz bilirsiniz, size kalmış. Yani mekan biraz sıkıntılı.
Böyle çıkarsak geri gelemeyiz hocam.
Mekan sıkıntılı biraz, o yüzden ben de çok çıkmanız taraftarı değilim.
O ona yine insan gibi oldu da benimki hep bu korku. Ananı.